Türkiye'nin yer şekillerinin özelliklerinden bahsediyorduk. 1. Yüksek bir ülke. 2. Yer şekilleri dağlık bir ülke. Dağlık ve engebeli bir ülke. Üçüncüsü, Türkiye'de dağlar genel olarak doğu batı yönünde uzanıyor. Türkiye'de arkadaşlar dağlara baktığımızda dağların doğu batı yönünde uzandığını görürüz. Bakın burada da görüyorsunuz dağlar genel olarak arkadaşlar doğu batı yönünde uzanmaktadır Türkiye'de. Şimdi dağların doğu batı yönünde uzanmasının nedeni sorulursa arkadaşlar Türkiye'de dağların doğu batı yönünde uzanmasının temel nedeni şu. Bakın altta bir dünya haritası görüyorsunuz. Bu dünya haritasında bakın böyle çizgiler görüyorsunuz. Bu çizgiler levha sınırlarını gösterir. Şimdi yer kabuğu arkadaşlar tek bir parçadan oluşmaz. Yer kabuğunda büyük kırıklar vardır. Kırık parçaları vardır. Puzzle gibi düşünün arkadaşlar. O puzzle'ın her parçasına levha deniliyor. Yer kabuğundaki şu parçalara levha deniliyor. Bakın Avrasya levhası, Arabistan levhası, Hindistan levhası, böyle levhalar var. Ve bu levhalar arkadaşlar hareket ediyor. Yani kıtalar, levhalar yerlerinde sabit durmaz, hareket eder. Bazı levhalar birbirine doğru hareket eder. Bazı levhalar da birbirinden uzaklaşarak hareket ediyor. Mesela bakın Avrasya levhası ile Pasifik levhası birbirine doğru hareket ediyor. Mesela Kuzey Amerika levhası ile Avrasya levhası birbirinden uzaklaşarak hareket ediyor. Görüyor musunuz? Yani bu ok yönleri de hareket yönlerini gösteriyor. Şimdi gelelim bizim için önemli olan yere. Anadolu Yarımadası'na bakarsanız şurası Anadolu Yarımadası. Yerini kalemle tutturabilirsem. Tamam, şurası. Şurası bakın Anadolu Yarımadası arkadaşlar. Anadolu Yarımadası'na baktığımızda Avrasya levhası ile Arabistan levhası arasında kalmış Anadolu Yarımadası. Avrasya ve Arabistan levhası arasında kalmış. Şimdi arkadaşlar şurada da Türkiye'nin haritası yukarıda görüyorsunuz. Türkiye güneyden Arabistan levhası tarafından sıkıştırılıyor. Güneyden Arabistan levhası sıkıştırıyor arkadaşlar. Kuzeyden de Avrasya levhası sıkıştırıyor. Türkiye böyle kuzey ve güney yönünde sıkıştırıldığı için arkadaşlar şurayı Türkiye olarak düşünün. Türkiye güney ve kuzey yönünde sıkıştırıldığı için Türkiye'de dağlar bu şekilde doğu batı yönünde uzanıyor. Buradaki levhaları da görüyorsunuz arkadaşlar. Türkiye kuzey ve güney yönünde sıkıştırılmıştır. Bu yüzden Türkiye'de dağlar doğu batı yönünde uzanmaktadır diyebiliriz. O zaman Türkiye'de dağların doğu batı yönünde uzanmasının nedeni nedir derse kuzeyden Avrasya, güneyden Arabistan levhaları tarafından sıkıştırılmasından kaynaklı. Kuzey ve güney yönünde sıkıştırıldığı için dağlar doğu batı yönünde uzanmaktadır. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de dağlar doğu batı yönünde uzanıyor. Nedenini de buradaki grafikten görmüş olduk. Şimdi Türkiye'de dağlar doğu batı yönünde uzanıyor ya.
Dağlar doğu batı yönünde uzandığı için Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde bakın dağlar denize paralel uzanıyor arkadaşlar. Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde dağlar denize paralel. Ege bölgesinde ise dağlar denize dik olarak uzanmaktadır. Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar denize paralel, Ege'de dik. Şimdi burada arkadaşlar yaptığınız hata nedir? Bunu söyleyeyim. Eğer sorularda Karadeniz ve Ege karşılaştırılırsa ya da Akdeniz ve Ege karşılaştırıldığında mesela Karadeniz ve Ege'de dağların uzanış doğrultusu derse aynıdır diyeceğiz. Bakın Karadeniz ve Ege'de ya da Akdeniz ve Ege'de dağların uzanış doğrultusu yönü aynıdır. Karadeniz'de de dağlar doğu batı yönünde uzanır. Ege'de de dağlar doğu batı yönünde uzanır. Akdeniz'de de dağlar doğu batı yönünde uzanıyor. Bakın dağlar Karadeniz'de, Akdeniz'de, Ege'de üçünde de aynı yönde uzanır. Doğu batı yönünde uzanır. Dağların uzanış yönleri arkadaşlar hepsinde aynı. O zaman sorularda Karadeniz'de Ege ya da Akdeniz'de Ege karşılaştırıldığında derse ki dağların uzanış doğrultusu ya da dağların uzanış yönü derse aynı diyeceğiz. Ama dağların denize uzanışı derse, bakın denize uzanışı. Dağların uzanış yönü aynıdır ama dağların denize uzanışı farklıdır. Karadeniz bölgesinde dağlar denize paralel uzanıyor. Ege'de yine dağlar doğu batı yönünde uzanmasına rağmen deniz güney kuzey yönünde olduğu için dağlar denize dik uzanıyor. O zaman Karadeniz ve Ege karşılaştırıldığında dağların uzanış yönü aynıdır ama dağların denize uzanışı farklıdır. Bu ayrımı yapın. Hep bu ayrımdan sorular gelir arkadaşlar. Şimdi sınavda şu da sorulur. Dağların denize paralel uzanması ve dik uzanması hangi sonuçları ortaya çıkartır? Bakın, Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde dağlar denize paralel uzanıyor. Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar denize paralel uzandığı için arkadaşlar birinci olarak boyuna kıyı tipi görülüyor. Mesela Karadeniz ve Akdeniz'de boyuna kıyı tipi görülür. Dağlar denize paralel olarak uzandığı için kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım zordur. Siz kıyıdasınız, iç kesime geçmek için bu dağları geçmek zorundasınız. Ulaşım zor. Peki ulaşımı kolaylaştırmak için ne yapılır? Geçitler yapılır. Akdeniz bölgesindeki geçitleri nasıl kodluyorduk? Çok sayıda geçit bulunur diye kodluyorduk. Neydi bu geçitler? Çubuk geçidi, Sertavul geçidi, Gülek geçidi ve Belen geçitleri var. Bunlar Akdeniz bölgesindeki geçitlerdir. Karadeniz bölgesinde biliyorsunuz Bolu geçidi, Ecevit geçidi, Ilgaz geçidi, bunlar Batı Karadeniz'dedir. Doğu Karadeniz'de Zigana, Top, Ovit geçidi, bunlar Doğu Karadeniz'deki geçitlerdir. Bakın Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde dağların denize paralel uzanması kıyı ile iç kesimler arasında ulaşımı zorlaştırır ve ulaşımın geçitlerle sağlanmasına neden olur. Dağlar denize paralel olarak uzandığı için dağlar bir duvar görevi yapar. Denizden gelen nemli havanın iç kesimlere girmesini engeller. Bu yüzden kıyılarda arkadaşlar nemli, yağışlı iklimler görülürken iç kesimlerde karasal iklimler görülür. Yani dağların uzanış doğrultusu kıyı ile iç kesimler arasında iklim farklılığına yol açar. Arkadaşlar bir yerde iklim değişirse birçok şey değişir. Mesela iklim değişirse ne değişir? Bitki örtüsü değişir. Mesela Karadeniz'in dağlarının denize paralel uzanması sonucunda kıyılarında Karadeniz iklimi, iç kesimlerde karasal iklim vardır. Bu yüzden kıyılarda bitki örtüsü orman, iç kesimlerde bozkırdır. Kıyılarda çay, fındık, mısır gibi su isteyen tarım ürünleri yetişir. İç kesimlerde buğday, arpa gibi susuzluğa dayanıklı tarım ürünleri yetişir. Kıyılarda arkadaşlar kimyasal çözünme fazladır. İç kesimlerde fiziksel çözünme fazla. Kıyılarda nüfus fazladır, iç kesimlerde nüfus azdır. Yani dağların uzanış doğrultusu Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde kıyı ile iç kesimler arasında farklılığa yol açar. Arkadaşlar sorularda bakın kıyı ve iç kesim görürseniz, kıyı ve iç kesimin karşılaştırıldığını görürseniz, Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde kıyıda şöyleyken iç kesimde böyledir. Kıyı ile iç kesimin karşılaştırıldığını görürseniz arkadaşlar hemen dağların uzanış doğrultusu diyeceksiniz. Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde dağların kıyıya paralel uzanması kıyı ile iç kesimler arasında birçok farklılığa neden olur. İklim, bitki örtüsü, tarım ürünleri, nüfus, yerleşme, ekonomik faaliyetler, toprak tipleri hepsinin değişmesine yol açıyor arkadaşlar. Dağların denize paralel uzanması sonucunda arkadaşlar Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde girinti ve çıkıntı azdır. Bakarsanız kıyılara girinti ve çıkıntının az olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Ama Ege'de dağlar denize dik uzandığı için girinti ve çıkıntı fazladır. Şimdi dağların denize paralel uzanması girinti ve çıkıntıyı azaltıyor ya, girinti ve çıkıntıyı azalttığı için doğal liman ve körfez oluşumunu da azaltır.
Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde doğal liman ve körfez oluşumu Ege'ye göre daha azdır. Bunun temel nedeni dağların kıyıya paralel uzanmasıdır. Dağlar Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde kıyıya paralel olarak uzandığı için falez oluşumu fazladır. Falez biliyorsunuz denizin dalgalarının dağlara çarpmasıyla oluşuyor. Dağların denize paralel uzandığı ve yakın uzandığı yerde falez fazladır. Mesela Türkiye'de falez oluşumu en fazla nerede? Doğu Karadeniz ve Antalya. Neden Doğu Karadeniz ve Antalya'da fazla? Çünkü burada dağlar denize çok yakın uzanır. Dalgalar dağa çarparak falez oluşturur. Bunu fiziki coğrafya 2 dersimizde ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Şimdi dağların Karadeniz ve Akdeniz'de paralel uzanmasının sonuçları bunlar. Ege bölgesinde de arkadaşlar dağlar denize dik uzanır. Peki dağlar denize dik uzandığı için ne oluyor? Ege bölgesinde dağlar denize dik uzandığı için enine kıyı tipi görülüyor. İkincisi, dağlar denize dik olarak uzandığı için arkadaşlar kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım kolay oluyor. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım kolaydır. Ulaşım kolay olduğu için Ege bölgesinde bulunan İzmir Limanı'nın iç kesimlerle ulaşımı kolaydır. İzmir Limanı'nın art bölgesi hinterlantı geniştir ve İzmir Limanı gelişmiş bir limandır arkadaşlar. İzmir Limanı'nın gelişmesinde art bölgesinin hinterlantının geniş olmasında dağların uzanış doğrultusu çok etkili olmuştur. Dağlar denize dik olarak uzandığı için denizden gelen ılık ve nemli hava kütlesi iç kesimlere kadar sokulabilir. Mesela Akdeniz iklimi iç kesimlere kadar girebiliyor. Kıyıdan 200 kilometre içlere kadar sokulabilir arkadaşlar Akdeniz iklimi. Mesela sınavda sorarlar. Türkiye'de Akdeniz ikliminin yayılış alanının en geniş olduğu yer neresidir derse Ege bölgesi. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü nedir? Maki. O zaman Türkiye'de maki bitki örtüsünün yayılış alanının en geniş olduğu yer neresidir derse yine Ege bölgesi diyeceğiz. Ya da soru şöyle gelir. Der ki Ege bölgesinde Akdeniz iklimi kıyıdan 200 kilometre içlere kadar sokulurken Akdeniz bölgesinde Akdeniz iklimi kıyıdan 30 kilometre içlere kadar sokulmaktadır. Akdeniz ikliminin yayılışı Akdeniz bölgesinde dar iken Ege'de daha geniştir. Bunun temel nedeni nedir derse dağların uzanış doğrultusu diyeceğiz. Ege'de dağların denize dik uzanması Akdeniz ikliminin yayılış alanını genişletir. Hatta biraz daha abartırlar, derler ki Ege bölgesinde kıyıdan 200 kilometre içlerde bulunan Nazilli şehrinde turunçgil yetiştirilmesinin temel nedeni nedir?
Orada arkadaşlar turunçgil yetişiyorsa demek ki 200 kilometre içlerde bile, demek ki 200 kilometre içlere kadar Akdeniz iklimi girebiliyor. 200 kilometre içlere kadar Akdeniz ikliminin girmesinin temel nedeni dağların denize dik uzanmasıdır arkadaşlar. Dağlar denize dik uzandığı için bakın girinti ve çıkıntı fazladır. Ege bölgesinde girinti ve çıkıntı fazla. Peki girinti ve çıkıntının fazla olması neye yol açıyor? Girinti ve çıkıntının fazla olması kıyı uzunluğunu arttırır. Normalde bakıyorsunuz en uzun kıyısı olan bölgemiz Karadeniz gibi duruyor. Ama en uzun kıyısı olan bölge Ege. Girintili ve çıkıntılı ya arkadaşlar, bunu böyle dümdüz yapacak olsak en uzun kıyıya sahip bölgemiz Ege bölgesidir. Mesela en uzun kıyıya sahip olan şehrimiz Muğla. Muğla en uzun kıyısı olan şehrimizdir arkadaşlar. Şimdi dağlar denize dik uzandığı için girinti çıkıntı fazla ya. Girinti ve çıkıntının fazla olması doğal liman ve körfez oluşumunun fazla olmasına yol açmıştır. Ege bölgesi doğal liman ve körfez oluşumu en fazla olan bölgemizdir arkadaşlar. Şimdi Ege bölgesinde dağlar denize dik uzanmasının ortaya çıkarttığı sonuçlar bunlar. Bir de Ege bölgesinde dağlar arkadaşlar denize dik uzandığı için falez oluşumu azdır. Ama Ege bölgesinde bir yer var. Bunu birazdan bu Kırık Dağları'nda anlatacağım ayrıntılı bir şekilde. Menteşe yöresi var. Menteşe yöresinde dağlar denize paralel uzanır. Evet, Ege'de dağlar denize dik, Menteşe yöresinde paralel uzanır. Görüldüğü